Teknoloji tasarım dersi yıl sonu sergimizden sizin için biraz görüntü alacağım. Bunlar mimari tasarımda 7. sınıf öğrencilerinin yaptığı çalışmalar. Öğrencilerin imkan ve yeteneklerine göre yaptığı evlerde değişiyor. Hayallerindeki evdi konu ama şöyle de bir konsept hazırladık. Ortadan nehir akıyormuş gibi çöp poşetlerini kullandık. 8. sınıflarda mühendislik tasarımda yapılan köprüleri de bu nehirlerin ortasına koyduk. Evet, evlerimiz bu şekilde. Bazı öğrenciler bayağı ayrıntılı çalıştı. Bazıları detay kullanmadı. Konseptimiz bu şekilde. Karşıda ise temel tasarım etkinliğinde yaptığımız tabak boyama çalışmalarımız var. Masanın üstünde özgün ürünümü tasarlıyorum etkinliğimiz var. Zile takıldık. Birazcık zilin. Evet, burada da videoya girmek istemeyen arkadaşlarımız var. Birisi Necmettin, birisi Melih. Burada da ledli elektrikli projeler var. Enerjinin dönüşümüyle ilgili projelerimiz var. Kısacık bir fikir olması açısından masaları da şöyle hafif gezdireyim. Atık maddelerden yapılan çalışmalarımız var. Pet şişesinden kalemlik gibi. Maden suyu şişelerinden yapılan vazo tasarımlarımız var. Kalemliklerimiz var. Mancınıklarımız var. Kitap ayraçlarımız var. Şurada yakından tabak tasarımlarımızı da göstereyim. İsteyen renkli çalıştı, isteyen siyah beyaz çalıştı. Oğlum dönsenize. Neyse, hadi kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.